Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey göstereceğim. Ee, dünyanın en ünlü YouTuber'ı denince aklınıza kim geliyor? Tahminim MrBeast geliyor. Ve MrBeast'in çikolata markasından MrBeast en son çıkardığı Deez Nuts çikolatasını tadacağım arkadaşlar. Bu şekilde elimde. Bir kuru yemişçiden aldım arkadaşlar. Açıyoruz. Hadi bakalım, tadını ilk defa yiyeceğim. Ümitlerim çok. Hadi bakalım MrBeast ne yapmışsın? Güzel. Paket zor açılıyor tabi, Amerika markalar. Pek kolay açılmıyor. Evet, açıldı. Oo, arkadaşlar. Kokusuna inanamazsınız. Bitter çikolata kokuyor arkadaşlar. Deez Nuts. Şehir kısmını yiyeceğim. Şöyle. Hı, tamam. Neydi? Share miydi? Heh. Share paylaş kısmını yiyorum. Devamını sonra yiyeceğim. Video çekmeyeceğim. Hoppa. İçini şu şekilde. İçi şu şekilde. Üstünde share yazıyor. Hadi bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Denemelisiniz arkadaşlar. Efsane tadı. Böyle bir çikolata yok. Beni geçti MrBeast. Aferin. Ben bunu e, dediğim gibi kuru yemişten aldım. iki yüz, e, iki yüz kırk miydi? iki yüz kırk liraya bunu bulabilirsiniz. Deez Nuts. Çok güzel arkadaşlar. Görüşürüz, size seviyorum. Ha, bir şey daha göstereceğim ek olarak. Bunun videosunu çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Şöyle bir zombi takisi aldım büyük boylardan. Şu şekilde kolumla beraber göstereyim. Bunu tatmamı istiyorsanız e, yorumlarda tat yazın. E, takisi tatmanı istiyorum yazın. Ben de bunu tadacağım ama süreniz çok uzun değil arkadaşlar. Yani bir saat içinde cipsin yememi yazmamız gerekiyor. Yazmamız gerekiyor. Bu şekilde göstereyim. Videonun içinde sana göstereyim. Arkasını da göstereyim. Bu şekilde MrBeast çikolatası. Tadına baktım. Çok güzel. Ve sizleri seviyorum. Böyle tarz videolar için ee, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.